M H P lideri Devlet Bahçeli de partisinin ittifak ortağı AK Parti ile aynı listede seçime gireceği iddialarına tepki gösterdi. Sosyal medya hesabından Cumhurbaşkanı adaylarının Erdoğan olduğunu tekrarladı Bahçeli. Seçime üç hilal amblemiyle kendi milletvekili adaylarıyla gireceklerini duyurdu. Bu iddiaları ortaya atanları da sert bir dille eleştirdi.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin ittifak ortağı AK Parti ile aynı listede seçime gireceği yönündeki iddialara Twitter hesabından yanıt verdi. Çok net bir dille iddiaların asılsız olduğunu belirtti. Seçimlere iki aydan az bir süre kaldığını anımsatan Bahçeli, sürecin seçim takvimine uygun şekilde ilerlediğini söyledi. Cumhurbaşkanı adaylarının Recep Tayyip Erdoğan olduğunu bir kez daha vurguladı. Bahçeli daha sonra sözü liste iddialarına getirdi. AK Parti ve M H P aynı listeyle mi seçime girecek? Bu soruya en net cevabı Bahçeli verdi.
Cumhur İttifakı'nı teşkil eden iki partinin kendi adıyla, amblemiyle ve adaylarıyla seçime katılmaları söz konusu iken Milliyetçi Hareket Partisi'nin ortak liste hazırlığına teşne olması ve buna tevessül etmesi doğru, mantıklı ve makul bir seçenek olamayacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili genel seçiminde tüm seçim çevrelerinde olmak suretiyle üç hilal amblemiyle ve değerli milletvekili adaylarıyla demokratik mücadelesini yapacak, nihayetinde hak ettiği, layık olduğu, hasretle beklediği başarıya kesinlikle ulaşacaktır.
Devlet Bahçeli kara kampanyadır dediği ortak liste iddialarını sert bir dille eleştirdi. M H P'nin elli dört yıllık mazisini yok saymak için bazı çevrelerin yaydığı algı çalışması olarak değerlendirdi.
Gayret bizden, tevfik Allah'tandır. Çalışma bizden, mükafat millettendir. Türk ve Türkiye yüzyılına kutlu bir adım atılacak. Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümü Cumhur'un muazzam zaferiyle taçlanacaktır. T B M M'de güçlü M H P, güçlü Cumhur İttifakı milli iradeyle tecelli edecektir.